Tarihi düşündüğümüzde aklımıza genelde kimler gelir? Büyük fatihler, savaşlar kazanan komutanlar, değil mi? Peki ya size bir imparatorluğu kılıcıyla değil de aklıyla, yani bir sistem tasarlayarak kuran bir liderden bahsetsem? Hadi gelin tarihin bu sıra dışı mimarını, Hasan Buğra Han'ı biraz daha yakından tanıyalım. Şimdi Hasan Buğra Han'ı anlamak için önce kafamızdaki o klasik, büyük hükümdar imajını bir kenara koymamız lazım. Çünkü o, hakkında destanlar yazılan böyle efsanevi bir kahraman değil. Onun asıl mirası zafer naralarında değil, kurduğu sistemin sessiz ama o kadar da kalıcı işleyişinde saklı. Yani o bir fatih olmaktan çok bir medeniyet mimarı. Hasan Buğra Han'ın yaptığı en büyük devrim de tam olarak buydu aslında. İslam'ı sadece kişisel bir inanç olmaktan çıkardı ve onu Karahanlı Devleti'nin pratik, idari yani gündelik işleyişinin ve hukukunun temeli haline getirdi. Sanki devletin bütün işletim sistemini alıp baştan yazmış gibi düşünebilirsiniz. Peki durup dururken neden böyle bir işletim sistemi güncellemesine ihtiyaç duyuldu? Çünkü Hasan Buğra Han'ın devraldığı devlet kendi içinde devasa bir çelişki yaşıyordu. Şöyle düşünün, devletin bedeni yani yapısı eski Türk geleneklerine aitti ama ruhu artık yeni bir inancı, İslam'ı benimsemişti. İşte bu ikisi arasındaki uyumsuzluk devletin çözmesi gereken en temel sorun. O zamanki eski yazılım dediğimiz şey Kağanlık modeli. Yani gücün tamamen askeri başarıya ve boyların lideri olan Kağan'a kişisel bağlılığına dayandığı bir sistem. Ama artık devletin evrensel bir iddiası var, İslam. E, kişiye bu kadar bağlı olan bu eski yapı, evrensel bir dinin kurumsal ve hukuki taleplerini karşılayabilir miydi? İşte sorun burada başlıyordu, karşılayamıyordu. Tabii bu dönüşüm bir gecede olmadı, bir süreci var. Mesela Satuk Buğra Han, İslam'ı kabul ederek o ilk ve en önemli adımı attı. Ardından Ahmet Togan Han bazı reformları başlatarak zemini hazırladı. Ama bu yeni devlet makinesini tasarlayan, parçaları birleştiren ve çalışır hale getiren, yani bütün teoriye alıp pratiğe döken kişi Hasan Buğra Han oldu. İşte bütün meselenin düğümlendiği kilit soru da bu, ne olacak şimdi? Gelenek mi dine uyacak yoksa din mi geleneğe göre şekillenecek veya bambaşka yepyeni bir sentez mi ortaya çıkacak? Hasan Buğra Han'ın dehası tam da bu soruya verdiği o devrimci cevaplarda yatıyor. Ve işte Hasan Buğra Han'ın ilk dahiyane hamlesi tam da burada kendini gösteriyor. O, fetih kelimesinin anlamını adeta yeniden yazdı. Onun için amaç sadece toprak kazanmak değildi, bir medeniyetin merkezini, kalbini ele geçirmek ve yeniden inşa etmekti.
Bu büyük stratejinin merkezinde de tek bir şehir vardı, Semerkant. Neden Semerkant? Niye bu kadar önemli? Çünkü o dönemde Semerkant ve içinde bulunduğu Maveraünnehir bölgesi sadece bir coğrafya değil, İslam dünyasının adeta beyniydi. İlim, hukuk, eğitim, ticaret, aklınıza ne gelirse hepsi burada toplanmıştı. Hasan Buğra Han aslında toprak değil, bir medeniyetin ana işlemcisini, yani C P U'sunu ele geçiriyordu. İşte bu hamle, Türk devlet aklında yaşanan en önemli kırılma anlarından biridir. Artık fetih dediğimiz şey askeri bir operasyon olmaktan çıkıp bir medeniyet kurma projesine dönüştü. Değerli olan varlıklar sadece toprak ya da ganimet değildi artık. Asıl hazine bilgi ve kurumlardı. Çok güzel, entelektüel güç ele geçirildi. Peki bu güç nasıl kullanılacaktı? İşte bu noktada Hasan Buğra Han'ın yeni devlet modelinin en temel fikrine, kavramsal çekirdeğine geliyoruz. Askeri gücü, yani savaşçıyı, entelektüel ve hukuki otoriteyle, yani alimle kurumsal olarak birleştirmek. Bu tablo değişimin ne kadar köklü, ne kadar derin olduğunu aslında çok net gösteriyor. Bakın, liderlik artık kişisel sadakate dayalı kağanlık modelinden çıkıp kurumsal bir sultanlık modeline geçiyor. Devletin yapısı bir kabileler birliği olmaktan çıkıp profesyonel bir bürokrasiye dönüşüyor. Ve hukuk artık sadece eski Türk geleneği olan töreye değil, töreyle İslam hukukunun yani şeriatın bir sentezine dayanıyor. Bu bir reformdan çok daha öte bir şey, bu resmen bir devrim. İşte bu devrimin motoru da bu kavramdı. Alp, alim sentezi. Yani savaşçının kılıcı, alp ile alimin aklı ve hukuku bir araya getiriliyor. Artık güç sadece kılıcın ne kadar keskin olduğundan değil, aynı zamanda hukukun ve ilmin meşruiyetinden de geliyordu. Şöyle özetleyelim, kılıç gücü kazanıyor, akıl ise bu gücü kalıcı hale getiriyordu. Peki bu harika vizyon nasıl gerçeğe dönüştü? Somut adımlar neydi? Bu yeni sistem devletinin temelinde dört tane sağlam kurumsal sütun vardı. Birincisi medreseler, yani eğitim kurumları doğrudan devlet tarafından finanse edilmeye başlandı. İkincisi kadılık, yani yargı sistemi kurumsallaştı. Üçüncüsü alimler, yani ulema artık devlet yönetiminin ayrılmaz bir parçası oldu. Ve belki de en önemlisi eğitim artık kişisel bir merak değil, bir devlet politikası haline geldi. Bu son nokta o kadar önemli ki, yani eğitimin bir devlet politikası haline gelmesi her şeyin temelini oluşturuyor aslında. Neden? Çünkü Türk tarihinde ilk defa bir hükümdar, devleti yönetecek olan kadroları yetiştirmenin bizzat devletin görevi olduğunu söylüyordu. Bu, yönetimi kişilerin keyfiyetinden alıp kurumların ve liyakatin istikrarına teslim eden en kritik adımdı. Hasan Buğra Han'ın yaptığı bu tasarımın etkisi sanmayın ki sadece Karahanlılarla sınırlı kaldı. Hayır, onun yazdığı bu devlet işletim sistemi kendisinden sonra gelen büyük dünya güçleri için adeta bir şablon, bir kurucu kod oldu.
Bu şablonun izini sürmek aslında çok kolay. Bakın, Hasan Buğra Han'ın tasarladığı bu Alp Alim dengesi ve bürokratik sistem devleti modeli var ya, işte bu modeli önce Selçuklular miras aldı, daha da geliştirdi. Onlardan sonra ise Osmanlı İmparatorluğu bu modeli alıp adeta zirveye taşıdı. İşte onun başarısının nihai anlamı tam olarak bu. O, sadece kendi devletini yönetmekle kalmadı, gelecekteki büyük imparatorlukların üzerine kurulacağı taşınabilir, kopyalanabilir ve dayanıklı bir yönetim şablonu yarattı. Yani bir donanım değil, bir yazılım tasarladı adeta. Sonuç olarak bütün bu analizden çıkaracağımız en can alıcı nokta belki de şu. Gücü elde etmek bir şeydir ama o gücü sürdürülebilir kılmak, kalıcı hale getirmek bambaşka bir şey. Hasan Buğra Han bize kalıcılığın sırrının kılıcın gücünde değil, sistemin aklında olduğunu gösteren en önemli figürlerden biridir.
Bu da bizi kapanışta son bir soruya getiriyor. Sizce tarihi asıl damga vuranlar en çok toprağı fethedenler mi yoksa en dayanıklı sistemleri tasarlayan mimarlar mı? Yani kalıcı bir miras kılıçla mı yazılır yoksa akılla mı? Bu sorunun cevabını da size bırakıyorum.